Bu maskeyi mi takıyorum?
Hı hı.
Ee, sonra ne oluyor? Neyse ben bir kedi çocuk olayım, seni gelip uyarayım. Kedi çocuk oldum ve Ozan'ı uyandırmaya gidiyorum. Ozan! Ozan! <laughs> Ozan! Oğlum kalk Ozan! Ozan! Uyan!
Ben kedi çocuk nerede mi?
Ben kedi çocuk geldim. Ozan! Ben kedi çocuğum geldim, kalk. Kalktın mı? Kalkmamış da olabilirsin. Tekrar uyarayım. Ozan! <laughs> Uyandın mı?
Uyandım.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Kedi çocukla boyama mı yapmak istiyorsun? Bu mu yani? He? Ben bunu da göremiyorum. Bu maske bana küçük.
<laughs>
<laughs> Çıkarabilir miyim şimdi?
Ay çekiyorum.
Ya gerçekten nefes alamıyorum.
Biliyorsun, biliyorsun.
Uf, göremiyorum da.
Ya biliyorsun.
Vallahi göremiyorum. Al sen tak. Of, gözlerim acımış. Oğlum bunlar çocuklar için. Benim için değil. Büyükler için değil.
Hmm.
Baykuş kız daha iyi oldu bana. Onu takabilir miyim?
Takabilirsin.
Ver. Hı, bunu mu takayım şimdi? Tamam, takıyorum.
Bunu tam bu yedim.
Bu da kafamız yani sıkıştırdı birazcık.
Ay bu sıkıyor zaten.
Ha, senin de, senin de mi kafanı sıkıştırıyor?
Hı.
Anladım. Ne yapacağız şimdi? Ha, niye maskeyle boyama yapıyorum ki ben? Ben anlamadım. Ha?
Anne boyama yapmak istiyorsun belki.
Tamam, belki boyama yapmak istiyorum ama maskeli bir şekilde yapmak istemiyorum belki.
İstiyorsun
Allah Allah. Böyle mi yani? Senin rüyan bu şekilde miydi?
Hı.
Hmm. Ne boyayacağız? Bari şu meyve tabağını boyayalım. Olur mu?
Benim boyalarım var bak.
Evet, çok güzeller anneciğim.
Hayır senin. Güzel boyalarım var senin gibi. Ben de sana diyeyim ki bunu annem aldı bana.
Ha, aa, ne güzel boyaların var senin Ozan.
Bunu annem aldı bana.
Ay çok güzelmiş. Güle güle kullan. Hadi şunu boyayalım. Efendim. Seslen sen bana şimdi baykuş kız diye.
Başarılar.
Efendim.
Evet.
Boyaların çok güzel, evet. Çok da güzel boyuyorsun.